Yani spor bilimlerinde hazır da geliyor arkadaşlarımız. Yani belli beceride, birikimde. Biz burada bir formasyona, bir yönteme, bir metoda, metodolojiye dökebilirsek görevimizi yapmış oluyoruz. Onun için sizler, gençler, bizim için çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. Biz sizler için çalışıyoruz. Sizler için buradayız. Sizler için eğitim öğretim faaliyetini güncelliyoruz, şekillendiriyoruz. Dekanlarımız, müdürlerimiz. Hatalarımız var mıdır? Elbette vardır. Eksiğimiz var mı? Elbette var. Sizin için, sizler için ve eğitimin daha kaliteli hale gelebilmesi için zihninizi bu şekilde çalıştırmanız gerekiyor. Onun için buradayız bugün. Beraber, birlikte olalım, sizleri dinleyelim. Malzemeleri ayrı bir iş, onları yemeğe hazırlayacaksın, servis edeceksin, temizliğini yapacaksın. Şu anda kendi personelimizi yapıyoruz ve ben biz de yemek, ben şahsen yiyorum. Evliyim ben, hanım da var. Bazen hanım da, hanım da davet ediyorum.